NumPy'da sayısal bir veri üzerinde düzenleme yapmamızı sağlayacak, o veriyi sıralama yapmamızı veya iki veri arasında bir ortaklık bulmamızı sağlayacak sort ve search sorted komutunu inceleyeceğiz bu videoda. Öncelikle bir dizi oluşturarak başlıyorum. Tabi ondan önce NumPy kütüphanesini import etmemiz gerekiyor. Şimdi ondalıklı ifadelerden oluşan 3 elemanlı bir dizi. 3'ten biraz daha fazla da olabilir gerçi. Birkaç elemanlı dizi oluşturuyorum. Tamam, gördüğünüz kadarıyla tüm elemanlar ondalıklı ifadelerden oluşuyor. Şimdi bu bir matris formatında da olsun diye aynen kopyalayıp sağa bir tane daha dizi yerleştirdim. Böylece iki tane satır elde etmiş oldum. Dizimizi çağırıyoruz. Şu yüzden hata verdi arkadaşlar. Ortak bir kapalı paranteze almamışım. Şimdi burada bazıları küçük, bazıları büyük ama hiçbirisi aynı değil ve ben bunu küçükten büyüğe sıralamak istiyorum. Bunun için sort komutunu kullanmak yeterli olacaktır. Oluşturduğum dizi şu anda küçükten büyüğe doğru sıralandı. Ancak dizi isimli array'imiz eğer çağıracak olsaydık küçükten büyüğe sıralanmış bir şekilde gelmeyecekti. Bizim dizinin küçükten büyüğe sıralanmış olarak gelebilmesi için onu yani dizi eşittir np.sort dizi yapmamız gerekiyor. Şimdi ikinci bir dizi oluşturayım ama bunu arrange fonksiyonuyla oluşturayım. Arrange fonksiyonunu daha önce inceledik. Ben arrange'da parantez içine ne yazarsam o sayıyı dahil etmeden o kadar elemanlı bir dizi oluşturacaktı. İkinci oluşturacağım dizi birinci dizi ile ikinci dizi arasında bir ortaklık kurmayı sağlayabilmek için yapıyorum bunu. Daha doğrusu dizi 2 ve dizi 3 arasında bir benzerlik kurabilmek için yapıyorum bunu. Yine ondalıklı ifadelerden oluşan bir dizi oluşturuyorum. Şimdi burada dizi 3'ü oluşturduktan sonra ben search sorted komutunu kullanarak şöyle bir sorguda bulunuyorum. Diyorum ki benim dizi 3'ümde 1.3 ve 3,9 bulunuyor. Dizi 2'de ise sadece tam sayılar bulunuyor. Benim dizi 3'teki değerleri dizi 2'de bulunan sayılara yuvarla. Yani en yakın olan büyük sayıya yuvarla. Böylece 2 ve 4 cevabını veriyor.